Evet, şu an Rize Gündoğdu'da çay topluyoruz. Bayağı bir amelemiz galaba. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bir tane de tel çekenimiz var yukarıda. Evet Mahir Bey. 9 kişi. Canlı yayına çekiyorum seni. Bir el kaldırır mısın? Sağ ol. Evet. Ersin Bey'i çekiyoruz. Ersin şu an çayla yiyor. Ayı boğan yardımcısı.
İyi çek lan, iyi çek.
Çekeyim kanka. Yukarı yukarı, yukarı yukarı.
Hocam, oluyor ama.